Tire'de yaşayan engelli vatandaş Murat Akbay'ı evinde ziyaret eden Başkan Okuroğlu, Akbay için temin edilen akülü sandalyeyi bizzat takdim etti.
Başkanımızdan Allah razı olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde anlamlı bir ziyaret gerçekleştiren Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, felç hastası olan yürüme engelli Murat Akbay'ı Karateke Mahallesi'ndeki evinde ziyaret etti. Ziyarete Karateke Mahalle Muhtarı Erkan Tutkaç ve Tire Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürü Hatice Demetçi de katıldı.
Bunlar dört tane başkanım. Ben de Hamza var, Ömer, Murat,
Tamam.
Bizim anne vardı, annem
Adem, Adem en büyük.
Ha, tamam.
Öldü. Şeker
İyisin değil mi Murat abi?
Eyvallah şükür başkanım. Sen gördüm iyi oldum Allah
İyi iyi.
Bundan yaklaşık on yıl önce zeytin ağacından düşmesi sonucu bel altı bölgesi felç olan Murat Akbay artık yürüyemiyor ve en büyük isteği de akülü tekerlekli sandalye. Tire Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından Akbay için temin edilen akülü tekerlekli sandalyeyi Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu bizzat takdim etti. Akülü sandalyeyi deneyen Murat Akbay'ın mutluluğu ise görülmeye değerdi. Başkan Okuroğlu Murat Akbay ile uzun uzun sohbet etti. Akbay desteği ve ilgisinden dolayı Başkan Okuroğlu'na teşekkür etti.
Vallahi teşekkür ederim abi. Başkanımızdan Allah razı olsun. Buraya kadar e, getiriyormuş gelmiş. Akıl arabam yoktu. Memnun oldum. Çok çok teşekkür ederim.